Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz. Umarım herkes iyidir, keyifler yerindedir, sağlıklar afiyettedir. Bugün geleneksel lig sonu değerlendirme videosunu yapacağız. Ee, yani bu ligde ben aslında bir süreden beri çok aktif oynamıyorum. Ama artık bugün itibariyle yani bu Path of Exile bir e, Keepers of the Flame ismini bile hatırlamakta zorluk çekiyorum. O kadar <laughs> alakasız demek ki. <laughs> E, bu ligin sonuna gelmiş bulunmaktayım. E, genel olarak ligin değerlendirmesini yapmak istiyorum sizinle beraber. Önümüzde istatistikler de var. E, sadece böyle e, hissiyatla değil, birazcık daha rakamlarla aslında konuşmak istedim. Ki e, rakamlar olması birazcık daha biliyorsunuz e, işin ciddiyetini, ayrıyetten söylediğim şeylerin arkasında durabilmem için bana e, data verecek ve işin ciddiyetini e, birazcık daha arttıracaktır diye düşünüyorum. Peki bu ligde neler oldu? E, ligin başlangıcı aslında kötü bir başlangıç değildi. Birazcık böyle bağlantı sıkıntıları vesaire bende olmuştu. Birçok insanda da olmuştu diye hatırlıyorum ama ya oyun oynanmaz vaziyette değildi. E, evet bazı kopmalar, işte oyunun donması falan filan bunlar oluyordu ama ya Path of Exile iki ile mukayese edilince yani bu Path of Exile birin yaşadığı süreç çok daha sıkıntılı, çok vahim değildi açıkçası. O yüzden temiz bir başlangıç oldu diyebilirim. Birçok insan temiz başladı. Temiz devam etti. Bilmiyorum, benim sorunum belki de benim internet sağlayıcımla alakalı olabilir. Birçoğunuz da benzer sorunlar yaşadınız biliyorsunuz. Ülkemizde bazen internetle ilgili sıkıntılar yaşanabiliyor. Onun haricinde yani lig bir hype'la başladı. Keepers of the Flame, yani Breach mekaniğinin tekrardan elden geçirilmesi. Hayal kırıklıklarından bir tanesi benim için şey oldu en başında. Yani Atlas Tree'de Breach notlarının tamamen gidip mekaniğin aslında kendi içinde böyle verimli olabileceği gibi bir durum söz konusuydu. Hatta nasıl diyeyim, ilk yama notlarını incelediğimizde söylediğim şeylerden bir tanesi, o videoyu hatırlayanlar vardır. Bu kadar loot nerf'ünden sonra inşallah Breach mekaniği çok verimli olur da hani keyifli bir lig oynarız diye. Ne kadar verimli olduğu tartışılır. Belli açılardan verimliydi, belli açılardan ise çok gereksiz ve abes hissettirdi diyebilirim. Bunun neler olduğunu videonun ilerleyen noktalarında söyleyeceğim. Bu arada bu tip videoları beğeniyorsanız ve hala takip etmediyseniz bir beğeni, bir takip beni çok memnun eder. Ee, şey de söyleyeyim, on bin takipçiye çok yakınız. Yaklaşık böyle bir dokuz ay önce başladığımız bir macerada bu noktaya gelebilmek sizin, sizlerin sayesinde tabii ki. Teşekkür ediyorum hepinize buradan. Yakında on bini de bir sonraki videoda inşallah kutlarız ya da sonraki videoda bir şekilde kutlarız diye düşünüyorum.
Evet, şimdi birçok insan aslında, birçok yayıncı bu tip videolar atmaya başladı. Ve yani oyuncu sayısının çok fazla düştüğünden bahsediyor. Gerçekten de öyle. Bunun sebeplerinden bir tanesini aslında şeye bağlıyorlar. İşte bu Path of Exile bir, Path of Exile iki döngüsü iki aylık aralıklarla acaba insanları birazcık burn mi ediyor, birazcık yoruyor mu? Yani bu şekilde olması her iki oyunun sağlığını kötü bir şekilde mi etkiliyor diye konuşmalar var, düşünceler var. Ben açıkçası bunlara çok katılmıyorum. Ya iyi oyun olduktan sonra, ya şeyi düşünün mesela, Grand Theft Auto'yu düşünün. Yani Grand Theft Auto'nun çok zevkli bir modu var. Roleplay yapabildiğiniz bir modu var. Ve insanlar üşenmeden, sıkılmadan oynamaya devam ediyorlar. Ya da World of Warcraft'ı düşünün. World of Warcraft güzel bir lig getirdiğinde ve düzgün bir şekilde publish ettiğinde, içerikleri düzgün bir şekilde sıraladığında insanlar yani onların devamı gelse sürekli oynamaya devam ederler. Hatta yani yeni bir şey çıktıktan sonra, işte expansion vesaire çıktıktan sonra böyle die hard fanlar hala oynamaya devam edebiliyor. Bugün bile yani hala girip oyunda böyle en kötü manzara izleme ya da arkadaşlarla, agalarla böyle bir iki dungeon yapmaya devam ediyorlar. Ya sonuçta şöyle söyleyeyim. İçerik iyiyse oynan, oynanır abi. Burn olmazsın. Burn neden olursun? Şundan olursun. Sevmediğin bir şey yapıyorsundur. Seni burn eder. Mesela sevmediğin bir işte çalışıyorsundur. Bu seni burn eder. İşte efendime söyleyeyim, sevmediğin insanlarla sürekli beraber bir şeyler yapmak zorundasındır. Bu seni burn eder. Uzaklaştırır seni. Ama yani insanlar Path of Exile'ı seviyor. Yani işinden gücünden gelip buna bir iki saat ayıran ya da bütün gün boyunca bunu oynayan insanlar eğer gerçekten kaliteli bir içerik varsa oynamaya devam ederler. Çünkü bu bir oyun. İnsanları gerçek hayat, hayatın stresinden kurtarıp aslında e, kendini iyi hissetmelerini sağlayan bir aktivite. E, bunun ben kolay kolay burn edebileceğini düşünmüyorum. İşte çok sık aralıklarla geliyor oyunlar, sezonlar. İnsanlar o yüzden burn oluyor. Ben buna çok katılmıyorum açıkçası. İnsanların burn olmasının sebebi kalitesiz içerikler gelmesinden ötürü bence. O yüzden de e, Path of Exile birin bu sezonu eğer kaliteli bir sezon olsaydı insanlar bu kadar kolay burn olmaz. Yani yirmi küsürüncü günde, birazdan bakacağız zaten. yirmi küsürüncü günde insanlar oyunu bırakmazdı bence. Bu ligin ve bir önceki Path of Exile iki ligin en büyük olaylarından bir tanesi. Evet, bir söz verdiler. İşte oyuncuların erken oyuna hızlı geçmesini, daha doğrusu geç oyuna hızlı geçmesini sağlayacağız. Bunu mekanikler üzerinden yapmayı denediler.
İşte bir tarafta Abyss, diğer tarafta Breach mekanikleri ile aslında çok hızlı bir şekilde rare eşyaları çok iyi, endgame, oyun sonu çok kuvvetli rare eşyaları. Onunla ilgili de videom var hatırlarsanız. Birazcık kafam her ne kadar bir şeyleri bloklamış olsa da koca kafam. Ee, kusura bakmayın tekrardan. Ee, yine de oradan çok rahat bir şekilde endgame eşyaları eforsuzca alabiliyordunuz ve bu da Path of Exile ikinin son liginde olduğu gibi bu ligde de Path of Exile bir e, Keepers of the Flame liginde de aslında yere düşen eşyaların değerini çok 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 düşürdü. Evet, insanlar geç oyuna, endgame'e çok hızlı ulaştılar. Ama en büyük sıkıntılardan bir tanesi işte burada ortaya çıkıyor dostlar. Map stratejileri nerflendiği için, en azından ekonomik olan herkesin yapabileceği stratejiler nerflendiği için geç oyunda hiçbir şey yokmuş gibi hissettirmeye başladı. iki üç tane mekanik haricinde işte stack deck'tir, şudur budur. O tarz onları tekrar tekrar anlatmayacağız. Zaten daha önceki videolarda bunlardan bahsetmiştim. E, oyun bu kadar boş hissedince e, tamam, oyuna yeni katılan oyuncu geç oyuna, endgame'e çok hızlı ulaştı. E, orada bir şey yoksa ne olacak? Hiçbir şey olmuyor. Yani daha böyle kendi imajını zedeleyen, hatta birçok insan Path of Exile bire başladığı için kendi kendine soruyordur. İnsanlar neden bu kadar bu oyunu seviyor? Ne var ki abi oyunda? Endgame'e geldik, yapacak hiçbir şey yok diye düşünüyor olabilirler ve haklılardı. Kendi ayağına sıkmak aslında böyle bir şey. Onun haricinde yine yani birazcık böyle kendi kuyruğunu kovalayan bir köpek gibi hissediyorum kendimi ama yani loot ve loot'un verdiği o dopamin duygusunu tamamen yok etmek her iki oyunda da, Path of Exile ikide, Path of Exile birde de, yani burada insanların çok erken bir şekilde oyundan kopmasına sebebiyet veren durumlardan bir tanesi bence. Yani insanlar oyunu sonuçta şey değil. Hani bu senaryolu bir oyun değil. Hani hikayede bir noktaya geleyim, oyunu bitireyim, son demo izleyeyim ve çıkayım. Öyle bir oyun değil bu. Action R P G, işte loot, hack and slash, bu tip tanımları var. En önemli şeylerden bir tanesini ortadan kaldırınca insanların oyunu oynamak için bir motivasyonu kalmıyor. Hani loot'u gitsinler şeyden alsınlar. Ağaçtan alsınlar, mekanikten alsınlar, işçiden alsınlar, trade'den alsınlar. Abi şöyle söyleyeyim. Path of Exile birin bu sezonu biraz düşündükten sonra vardığım nokta Last Epoch sezonu gibi hissettirdi. Last Epoch'ta da çok fazla hayatınızı kolaylaştıran şey var. Ne var abi? Trade var orada da. Ne var abi? Crafting'i gayet iyi hissettiriyor. İşte hayat kolay. İşte e, birçok şeye tek tıkla falan ulaşabiliyorsun.
Ama oradaki sıkıntı ne? Endgame'de bir şey olmadığı için bir yerden sonra hep aynı şeyleri yapıyormuş gibi hissettiriyorsun. Tam olarak Path of Exile bir sezonunun, hatta belki iki sezonun hissettirdiği şey buydu. Yani Last Epoch belki hedef olarak kendine Path of Exile'i koymuş olabilir geçmişte ama şu an Path of Exile hızla Last Epoch'a doğru dönüşüyor. Hayat kolaylaşıyor. Belki oyun daha iyi hissettiriyor belli açılardan. Ama oyun sonunda yapılacak bir şey olmayınca yani geldiğimiz nokta ne oluyor? Bırakıyorsun oyunu. Ve istiyorsanız bir rakamlara bakalım. Dostlar. Şuradan. Gözüküyor değil mi her şey? Gözüküyor. Ben videoyu çekerken yirmi dördüncü gündeyiz arkadaşlar. Ve e, şu solda gördüğünüz liglerin isimleri. Yani bayağı bir lig aldım içeri. yirmi tane ligi dahil ettim. Ve Keepers yirmi dördüncü gün itibariyle Necropolis dünyanın en kötü liglerinden bir tanesiydi ve Kalandra yine aynı şekilde rezalet bir ligdi. O ikisiyle beraber aslında yani retention olarak en kötü yerlerden bir tanesinde. Dur, yanlış yerden bakıyoruz. Heh, şuradan bakmamız lazım. Oradaki rakamlar biraz yanıltıcı olabilir. Ee, çünkü her geçen gün daha fazla insan katılıyor sonuçta oyuna. Ee, burada bakmamız gereken şey arkadaşlar retention. Retention ne demek? Oyuncunun oyuna tutunabilmesi gibi düşünebilirsiniz. Yani oyunda kalabilmesi. Ee, başlayan oyuncuların mesela yirmi dördüncü günde yüzde kaçı oyunda kalmış? Mesela burada yüzde yüzle başlıyor. İkinci günde yüzde seksen beş, yüzde yetmiş sekiz falan böyle rakamlar var. Ultimatum nasıl yüzde yüz ikiye çıkmış? Demek ki ilk günden daha fazla insan gelmiş diye yorumluyorum. Sonrasında dikkat ederseniz yavaş yavaş düşmeye devam ediyor. Ve burada dramatik olan şey az önce belirttiğim gibi. Keepers of the Flame bu son lig yüzde otuz beş nokta yedi. Necropolis yüzde otuz beş, Kalandra yüzde otuz üç nokta dokuz. Kalandra ve Necropolis gerçekten dünyanın en kötü ligleriydi, öyle söyleyeyim. Rezalet liglerde. Keepers of the Flame, yani gelmişiz iki bin yirmi beşe, işte Path of Exile'in olduğu bir dünyadan, iki tane oyunun olduğu bir dünyadan söz ediyoruz. Bu duruma düşmüş olması bence çok kötü. E, Settlers aslında birazcık şeyle alakalıydı. Ee, yeni bir, çok apayrı bir mekanik getirdiler. Bir şehir kurma, işte işçi çalıştırma vesaire. İnsanlar çok merak ettiler ve çok uzun süre boyunca bir de gemilerle sürekli işte bir şeyler getirme merakı falan insanları çok fazla oyunda tuttu. Mercenary Ligi gelmiş geçmiş en yüksek, son zamanlarda en azından en yüksek liglerden bir tanesi. Neden? Çünkü Mercenary'ler vardı. Birazdan onunla da ilgili bir şey söyleyeceğim. Mercenary'ler bence çok değerliydi bu oyun için. Mercenary'leri oyundan kaldırmaları bence çok çok büyük bir hata. Acilen geri getirmeleri gerekiyor bence. Çünkü İnsanların istediği bir şey var. Farklı bir şeyler yapabilmek. Şimdi girin insanların işte Reddit'te şurada burada yazdıklarına bakın. Herkes şey diyor, böyle her sezon aynı şeyi yapıyormuşum gibi hissediyorum. Meta varyasyonu, metanın çeşitliliği çok yüksek değil. Hani dokuz on tane build'ın etrafında dönüyor. Ve bazıları da geçmiş sezonlardan aktarılıyor aslında. Ya durum böyle olunca Mercenary gibi bir mantık insanlarda böyle bir heyecan yarattı. Sürekli Mercenary, yeni bir Mercenary bulup onun üzerine build kurma. Mercenary ile beraber iki kişi party play yapma. Mercenary ana karakter yapıp kendisi support olma. Mercenary'e bir tane kırık bir eşya verip işte doğru yani prototype biliyorsunuz o olayları. Onunla beraber işte efendime söyleyeyim e, yepyeni bir şeyler deneme. Böyle heyecanlar vardı. O yüzden devam etti. Bu iki tane nispeten farklı mekaniğin ve insanları oyunda tutan mekaniğin üzerine gerçekten işte duvarıyla olsun, mekaniğinin verimsizliğiyle olsun, yok ağaçtan elma, armut toplar gibi efendime söyleyeyim bir şeyler toplama mantığı olsun. Mekaniğin bir şeylerini yapmanın ne kadar uzun sürdüğünü düşünecek olursak aslında çok yorucu olmasıyla beraber Keepers of the Flame tam olarak bir fail'dı bence. Güzel gözüküyordu. Kağıt üzerinde iyi gözüküyordu. Bir eski bir mekaniğin yeni bir hale dönüşmesi insanları heyecanlandırır. Yani League of Legends'ı düşünün. Eski şampiyon yeni bir şampiyon dönüştüğünde evet insanlar eski özler ama yenisine de adapte olurlar ve mutlu olurlar. Burada bir mühendislik hatası, bir şeyler, bir, bir çok yanlış bir şeyler var bence arkadaşlar. Yeni hali daha çok sevmemiz gerekiyordu bence. Mesela Path of Exile birdeki Abyss'in ikide farklı bir formatı geldi. Evet defoları vardı vesaire ama o halini daha çok sevdik. Ama ben mesela bu Breach'in bu halini hiç sevmedim. Yok duvarları açmaya çalış, duvarların içerisine yaratıklar sıkışsın. Yok Fortress'a gir, iki saat Fortress'ta orada şey oyna. No, survival oyunu oyna. Roguelite gibi wave wave dalga dalga bir şeyler geliyor. Sonra oradan kaçarken kafana bir şey gelsin, anlamadığın bir şekilde öl. Bütün progress'in ya bütün progress'in yanmıyor. Yine loot alıyorsun da öyle bir hissiyat oluşturuyor. Fail olmuş hissiyat oluşturuyorsun. Hissediyorsun. E durum böyle olunca bir de diğer yapılabilecek her şeyin içinden geçince geldiğimiz nokta bu. yüzde otuz beş nokta yedi. Yani oyuncuların aslında yüzde altmış dört nokta üçü oyundan ayrılmış. Kalanların bir kısmının bottur, şudur budur olduğunu düşünecek olursak geriye kalanlar da belki de oyunu yavaş yavaş oynayan S S F tayfa, şu tayfa bu tayfa olabilir. Yani çoğu insan oyundan çok erken koptu. O yüzden e, bu gelmiş geçmiş en kötü liglerden birisi oldu diyebilirim. E, bu noktada bence G G G'nin artık ciddi manada e, şapkayı önüne koyup düşünmesi gerekiyor. Çünkü bir kredileri var insanlarda. G G G çok sevilen bir şirketti. Ama yani şöyle düşünün. Kimsenin kredisi sonsuz değil.
Yani bu teknik direktöründen tut, oyuncusuna, ne bileyim hocasından tut, sunucusuna, yani içerik üreticisinden tut, yayıncısına, herkesin bir kredisi var. İzleyicisinin, işte taraftarının, müşterisinin gözünde, öyle söyleyeyim. Ben buraya saçma sapan iki üç tane video atsam dördüncü videoda kimse gelip izlemez değil mi? Bu herif de çok bozdu derdi, dersiniz yani muhtemelen. E şu an G G çok bozdu. Bakalım insanlar ne kadar sabredecek. Daha iyisi geldiği anda zaten insanlar direkt oraya koşacak da daha iyisi gelmiyor. Avantajları o. Kredinin bolluğu da oradan geliyor birazcık. Yani dostlar şöyle söyleyeyim. Bundan sonraki ligler, hatta Path of Exile iki, lig, iki ligi için bir tavsiyem var. Mercenary aslında çok güzel bir ipucuydu. Mercenary gibi bir şey koymalı lazım oyuna. İnsanlar fantezilerini gerçekleştirmek için bu oyunları oynuyorlar. Ve onları ne kadar fazla keşfedebilecek, ne kadar fazla e, ekstra yapabilecek bir şeyler verirseniz o kadar fazla mutlu olurlar, o kadar fazla tutunurlar. Mesela Path of Exile ikiye şimdi Druid gelecek. Şey olmasını çok isterdim. Olmayacak tabii ki ama mesela Druid'in yetenek, daha doğrusu Ascendancy'lerden bir tanesi şey olsa keşke. Böyle senin Fire damage'ın, Lightning damage'ın ya da işte Cold damage'ın yaratığa nüfuz etse, yanına Companion'ı aldığın zaman onun hasarını arttırsa. Öyle bir şey olsa mesela Mercenary mantığı gibi düşünün. İnsanlar gidip en iyi Companion'ları kovalamaya başlarlar. Müthiş kombinasyonlar bulmaya çalışırlar. Herkes Chaos Temple'a girer. Oradaki o dört beş altı modlu, işte Chaos'un modlarından bir tanesi biliyorsunuz. Rare geliyor şeylerden. Ee, zorluk olarak verdiği şeylerin arasında bir tane seçenek var. Rare'lar ekstra modifier'larla geliyor. Mesela o dinozorlardan müthiş bir kombinasyon yakalayıp müthiş bir build oluşturma. Hatta tame edilen o beast'ler, companion'lar keşke satılabilir olsa. O da ayrı bir mesela ekonomi oluşturur. Böyle şeyler insanları oyunda tutuyor. Bunu birisi fark etse büyük ya. Mesela John Grom bunu fark etse, böyle bir build yapsa, benim beast'im bu oldu falan dese var ya, insanlar zaten biliyorsunuz o Mercenary tarafında çok fazla e, ilham verdi insanlara.
Bu tip bir şeyler gelirse inanın bana, yani şu ana kadar olan tec- tecrübelerimden bunu çok net bir şekilde söyleyebilirim. İnsanlar bu yapabilecek ekstra şeyleri aradığı için anında böyle şey oraya kilitlenirler. Ve bu birazcık kırık olsun, sorun değil. Zaten oyunda kırık olan bir şeyler sürekli oluyor. Geçen sezon Deadeye kırıktı. İşte efendime söyleyeyim Blood Mage kırıktı. İşte sonradan Ritualist kırık oldu. Bu sezonda bırak Druid kırık olsun. Yanına ama bir iki tane daha kırık bir şey var. Ki Druid'de bir şeyleri kıran adam ondan sıkılıp başka bir şeye geçebilsin. Sonra Druid'de ben zirveye ulaştım, başka da bir şey yok, oyunu bıraktım demesin. Bu şekilde bir şey yapmayı başarabilirlerse, düzgün bir endgame tekrardan oluşturabilirlerse ki odakları endgame olacak. Bence çok daha fazla, yani şu gördüğünüz yüzde otuz beş nokta yedi rakamın çok daha üzerine çıkarlar. Ya bu tabii Path of Exile bir rakamı ama, ama bu şekilde devam ederlerse Path of Exile ikide de aynı şey olacaktır. Çünkü az önce söylediğim gibi kredi tükeniyor. Yani birçok insanın yorumlarını görüyorum ben. Okuyorum hepsine, ayrı ayrı cevap veriyorum. Herkes böyle şey gına gelmiş durumda yani. Acil olarak bence hani geçmişte de gördük bu tip durumları. G G'nin dibe vurduğunu. Ama sonradan çok güzel çıkışlar yaptılar. Bu arada Arch Nemesis çok daha betermiş. Tabii Arch Nemesis, Arch Nemesis birazcık istisnaydı. Bak şimdi dikkatimi çekiyor. yüzde otuz bir nokta bir. En kötüsü o ama Arch Nemesis'te bir e, Chris Wilson dönemiydi o. Çok ısrarcı oldular o Arch Nemesis e, moduyla alakalı. Bilmeyenler için söyleyeyim. İşte böyle yaratıklara çok O P modlar verdiler ve yaratıklar öldürülemiyordu. Ve aralarında böyle şey Loot Goblin gibi olan yaratıklar vardı. Onlardan bulmadığınız sürece şey bulamıyordunuz. Loot bulamıyordunuz ama onlardan bulunca bir patlıyordu. İçinden yirmi otuz divine ya da daha fazla işte yaptığınız farm'a göre çıkabiliyordu. Odik insanlar tepki olarak oynamadı. Yavaş yavaş bir Arch Nemesis vakası daha yaşamaya doğru gidiyoruz. Böyle insanlar tepki olarak oynamamaya başlayacak. Bence en büyük riskleri bu. Bunu bence bir an önce farkına varmaları lazım. Ve kendilerine bir çeki düzen vermeleri gerekiyor diye düşünüyorum. Çünkü ya hepiniz aynı şeyi yaşıyorsunuz. Agalarınızla beraber farklı oyunlar oynayabilirsiniz. Dostlar. Yani konuşulan şeylerden bir tanesi de bu. İşte yok işte Arc Raiders, yok işte şu, yok bu, yok işte T F T'nin yeni seti geliyor. İşte insanlar o taraf. Abi yok. Bakın Action R P G fanı eğer Action R P G oyunu varsa güzel, onu oynar.
Kolay kolay başka oyuna geçmez. Ya geçer de merak eder. Ama aklının bir ucunda hep böyle burada düşüremediği, divine yapamadığı build kalır. Yani insanların kanını işlemiştir o action R P G bir kere girdiği zaman vücuda zehir gibi böyle yayılıyor, bırakamıyorsun. Böyle işe falan gidiyorsun, aklında şey var. Akşam eve gitsem şu upgrade'i yapsam acaba karakterimi şuraya getirebilir miyim falan. Ya böyle şeyler. O yüzden hani farklı oyunlar da bir yere kadar. Düzgün bir oyun olursa ona her zaman tutunur. Bu arada şey de söyleyeyim. Benim şu an oynadığım birkaç tane farklı oyun var. Ee, keyifle. Bir tanesi Chronicon. Tavsiye ederim. Bayağı ucuz bir oyundu yanlış hatırlamıyorsam. Değişik değişik şeyler yapabildiniz. Grafiklerine katlanabilirseniz çok keyifli olan bir oyun. Ee, diğeri, dur bakayım şuradan kopya çekeceğim. Dostlar çekemeyeceğim. Ee, en son oynadığım oyunlara bakacağım sizin için. İsmini söyleyeyim. Ee, Torchlight'ı tavsiye ederim. Eğer hiç oynamadıysanız Torchlight oynayabilirsiniz. Chronicon demiştim. Ve son olarak da yeni al. Ha, Hellclock. Hellclock da çok eğlenceli bir oyun bu arada arkadaşlar. Tavsiye ediyorum. Yakında onlarla da alakalı belki video çekerim. Hazır bir boşluğumuz varken. Ee, Path of, Path of, Path of Exile, ay konuşamadım. Path of Exile tarafı bu kadar şeyken, hani kötü durumdayken belki bir sonraki sezonda patlayacak. Belki öncesinde, belki sonrasında bir ara bu oyunlarla alakalı bir şeyler çekebilirim. Ben şahsen bu dönemde birazcık farklı böyle, zaten söylemiştim, Where Winds Meet bedava. Ee, bu tür oyunlara yönelebilirsiniz. Böyle şey, çerezlik. Arada böyle iki yüz saat oynayarak hayatınıza devam edebileceğiniz, en azından içinizdeki zehri atabileceğiniz oyunlar. Ama e, Path of Exile tarafına geri dönecek olursak bu rakamlar bence kötüden vahime doğru gidiyor. İnsanların, ya mesela bugün az önce bir tane şey paylaştılar. Yine supporter paketi mi ne bir şey paylaştılar. Altında şey, Keeper of the Loot'tan tut. İşte efendime söyleyeyim, hadi Path of Exile ikiye odaklanın artık diyeninden tut. İşte bu loot'un hali, yani doğru düzgün iki üç tane elle tutur güzel yorum var. Herkes rage modunda. İnsanları bu noktaya getirdiler. O yüzden ciddi manada bir şeyleri düşünmeleri gerekiyor. Vakit de geçiyor. Tren de kaçıyor. Artık yani herkes anlamış durumda. Yayıncısından oyuncusuna herkes durumun farkında. İnşallah şirket de farkındadır. Bu şekilde arkadaşlar. Path of Exile bir sezonumun özeti bu. Sezonu bu şekilde kapattım. Onu da göstereyim. Yani Mageblood'umu aldım. Bir tane Hinokoram var. Divine'ım var. İki tane build yaptım. Üçüncüye midem artık öyle kaldırmadı oyunun bu hali. Çok fazla T on yedi farmlamadım diyebilirim.
Çok fazla ekstra mekanik yapmak gelmedi içimden. Böyle yüksek high end farmlara da gitmek istemedim açıkçası. Onlar için build lazım. O build'ları kasmak için de hiç gücüm kalmadı. Ve ligi bu şekilde kapattım. Siz ne durumdasınız merak ediyorum. Hani bıraktınız mı, ne yaptınız? Ya da bırakalı çok oldu mu, hala oynayan var mı? Bu arada bunlar benim kişisel görüşlerimdir. Evet, birazcık datayla destekliyorum ama nihayetinde oyundan çok hala keyif alanlarınız olabilir. Hiçbir itirazım yok. Zevk ve renk meselesi, her türlü düşünceyi, her türlü e, fikre saygımız var. O yüzden fikirlerinizi gönül rahatlığıyla yazabilirsiniz. Yanlış olduğumu düşündüğünüz bir yerler varsa lütfen onları da belirtin. Konuşalım, tartışalım. Ne güzel bak, bir önceki videoya bakıyorum şimdi. Bir üç yüze yakın yorum gelmiş, bir iki yüz elli yorum gelmiş. Yani bunların hepsini teker teker konuştuk, tartıştık. Çok çok da uzun yorumlar da var. Üşenmeden hepsini okuyorum, okuyorum bu arada. Farkındasınızdır cevap alanlar. O yüzden hani şeyden de korkmayın abi, işte özür dilerim uzun olacak falan demeyin. Uzun yazın. Severim ben, okurum. Bir okuyamasam mesela dışarıdayımdır, okuyamıyorumdur. Bir vaktini bulurum, oldururum, okurum, cevabını da yazarım. O yüzden hiç çekinmeyin. Her zaman beklerim. Teşekkür ederim buraya kadar izlediğiniz için. Hala buradaysanız. Değilseniz bile teşekkür ederim. Eğer beğendiyseniz bir beğeni, takip etmediyseniz bir takibinizi rica ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.